Çok çeşitli baca yangınları ve bunlarla ilgili ölüme sebep olabilecek pek çok olay ve vakayla karşılaşmış bulunuyoruz. Bunların en büyük sebeplerinden birisi insanlarımızın bacalarını temizletmemeleri ve bununla ilgili ön hazırlık yapmamış olmaları ve bundan sonraki oluşabilecek risklerin farkında olmamalarından kaynaklanıyor. Özellikle mevsimsel geçişlerde bacalarımızın tamamen temiz olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Baca mefrezlerinin ve baca içlerinin de temizlettirilmesi gerekiyor. Bunun da yetkili firmalarca bizim itfaiye eğitim şubeden alınan sertifikalı firmalarca yapılması gerekiyor. Eğer biz bunları uygun bir şekilde yaparsak yangınları da yüzde elli azaltmış oluyoruz bununla ilgili. En büyük sıkıntılarımızdan birisi bu yangınların sebep olmasında çocuklarımızın evde yalnız kaldığı zaman bizim sobanın etrafına koyduğumuz, şöyle diyeyim, özellikle çamaşırların ısıtılması ve bunların kurutulması ile ilgili yaptığımız şeylerde yangın sebeplerinin en büyüklerinden birisi buradan kaynaklanıyor. Ve bacaların içerisine attığımız hızlandırıcı, benzin, tiner, bu tür şeyler üstünden koyduğumuzda çabuk yanması ile ilgili işte sebep olan şekillerden birisi de bu yangına sebep olabiliyor. Vatandaşlarımız sobayı yaktıktan sonra etrafında yanabilecek materyalleri uzak tutmaları gerekiyor. Vatandaşımızın yaptığı en büyük yanlışlardan birisi soba yanıyor, tekrar kovayı değiştirmeyip üstüne koyarak tekrar bunun yanması ve uzun süre dayanmasını istiyor. Ama bu da tabii ki karbonmonoksit zehirlenmelerine sebep oluyor. Düşünün ki yanan bir malzemenin üstlerine yanmamış bir malzemeyi koyduğunuzda içerideki zehirlenmenin olması gayet kaçınılmaz. Özellikle sobalar yandığında belirli bir süre sonra çok sıcak geldi, kapatıyoruz. Biz buna uyuyan sobalar diyoruz. Ondan sonra tekrar açtığımızda yanmadığını hissedip üzerine bir malzeme döküyorlar. Bu tiner olabiliyor, benzin olabiliyor. Bunun türevi şeyler olduğunda da Yanmanın patlamayla birlikte oluşmasına ve kendilerinde vücudundaki tenlerinde veya yüzünde yanmaların meydana gelmesine sebep olabiliyor. Hiçbir şekilde yanan sobanın içerisine kapağını açıp herhangi bir malzemeyle tekrar döküm yapmamamız gerekiyor. Kendi haline bırakmamız, tamamen yanma bittikten sonra eğer bu sobayı da buradan aldığımızda içerisindeki kovayı belirli yanmanın olamayacağı, risk oluşturmayacak yerlere koymamız gerekiyor. Etrafında battaniye, pike, mesela yattıkları yer dahi sobanın yakın bir yerindeyse onların dahi radyan ısıdan gece tutuşmalarına sebep olabilir, yangın çıkmasına sebep olabilir. Bunları düşünmeleri gerekiyor. Bunların olmaması için de sobaların ilk kurulmasından kaldırılmasına kadar oluşabilecek tüm değerlendirmeleri yapmamız gerekiyor.
Özellikle havaların soğumasıyla birlikte e, meskenlerdeki baca yangınlarında e, ciddi bir e, risk e, meydana gelmekte. E, bizim birimimize düşen, santralimize düşen ihbarlarda diğer yangınlarda olduğu gibi en ivedi şekilde, hızlı şekilde e, olay yerine intikal ediyoruz. E, olay yerine intikal ettiğimizde ilk önceliğimiz bacanın türü bizim için. Hani bir iş yeri bacası mı veya e, mesken, bina bacası mı? Beton binalarda e, suyla söndürmeyi çok sağlıklı bulmadığımız için genelde e, boğma yöntemi ve kuru kimyevi tozlarla müdahale ediyoruz. Baca yangınının bina yangınına dönüşmemesi e, birinci önceliğimiz. Çünkü baca yangınları e, doğru müdahale edilmediğinde ve zamanda müdahale edilmediğinde bina yangınlarına dönüşerek daha büyük afetlere neden olabiliyor.
Gidip yerinde eğitimler gerçekleştiriyoruz. Amacımız aslında yangın çıkmadan önce tedbir almak, önlem almak. Havaların da günden güne soğuduğu bu kış aylarında maalesef ki yangınların dışında bir de zehirlenmelerle karşılaşıyoruz. Özellikle baca yangınları ve karbon monoksit zehirlenmeleri. Doğalgazı aktif olarak kullanıyoruz. Yaptığımız hatalar da var ve zehirlenmelere neden oluyor bunlar da. Özellikle yağlı kanal dediğimiz bu aspiratör bacalarının düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. İşletmelerde daha fazla kullanıldığından dolayı daha sık aralıklarla temizlenmesi gerekiyor, gerekiyor ve kullanılan ocak türündeki gazın niteliğine göre de algılama dedektörünün takılması gerekiyor. Bizim burada mutfakta kullandığımız doğal gaz olduğu için bir algılama dedektörümüz var. Solenoid valfli gaz algılama dedektörü bu. Direkt doğalgaz saatiyle bağlantılı olduğu için otomatik olarak doğalgaz saatinden bu gazı kesmiş oluyor. Yani zehirlenmelerinde önüne geçiliyor. Tabii camlarımızda bir menfezler var doğalgazlı evlerde. Bu menfezleri kış aylarında maalesef soğuk gelmesin, işte toz gelmesin diye arasına bir karton kesip yerleştiriyoruz, kapatıyoruz. Aslında atmosfere açılan bir hava olması gerekiyor. Yani gaz kaçağı olduğunda doğalgaz havadan hafiftir yukarı doğru çıkar ve mutlaka camın üst kısımlarında, mutfaklarda, kombilerin olduğu alanlarda bu menfezleri açık bırakmak hava sirkülasyonunun daha hızlı çıkmasını sağlarız diyoruz.
Tabii her gaz kaçağı patlamaz ama biz sanki bir gaz kokusu aldığımızda hepsi patlayacakmış gibi hareket etmemiz lazım. Bu yüzden evlerimize girdiğimizde evinizi koklayın ilk önce diyoruz. Evinizi koklayın, bir gaz kokusu var mı? Eğer bir gaz kokusu alıyorsak lambalara dokunmayın, sigortaları kapatmayın ve derhal gazı kaynağından kesip havalandırma yapmamız gerekiyor. Açıkta kalsın borular diyoruz.